Bağnazlığı İslam diye dayatmak zulümdür. Gerçek İslam, Kur'an'da anlatılan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabenin yaşadığı saf vahye yani Kur'an'a dayalı bir dindir. Bu din Kur'an Müslümanlığıdır. Kur'an ruhu bizlere anlayış, derinlik, tatlılık, ufuk genişliği kazandırır. Mükemmel bir sanat ve estetik anlayışı sunar. Bilimi, her türlü araştırma ve incelemeyi teşvik eder. Fikir özgürlüğü, ileri demokrasi ve sosyal adaletin yaşandığı bir toplumu amaçlar. Her türlü dayatmadan, baskı ve zorbalıktan sakındırır. Bağnazlık ise hurafe ve bidatleri insanlara İslam diye sunar. Allah adına, din adına yalan söylemekten, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına hadis uydurmaktan çekinmez. Üstelik de bunları dayatmada son derece öfkeli ve inatçıdır. Güzel ve temiz olan, insanın ruhuna hitap eden her türlü şeyi, helal nimetleri dine çeşitli ilavelerle haram hale getirir. Din adına korkunç, kabus gibi bir sistem sunar. Hayatı güzelleştiren her şeyi yok eder. Kötü kıyafetler, itici yiyecekler, izbe mekanlar, kirli ve suratı asık görünümlü kadınlar, kirli ve çirkin görünümlü erkekler, neşesiz ortam. Müzik yok, resim yok, estetik yok, sanata karşı, bilime karşı bir yapı getirir. Hemen hemen herkesten nefret eden, kibirli, insanlara hakaret eden, iftira eden, öfke besleyen, saldırgan, kavgacı zihniyetteki bu kesim gerekli gördüklerinde insanlara şiddet ve vahşet uygulamaktan da çekinmez. Bağnaz görüşün söz konusu tüm yanlış uygulamalarının temelinde Kur'an'ı yeterli görmemeleri vardır. Allah ayetlerinde Kur'an yeterlidir der. Bağnaz yeterli değildir diyerek bunu kabul etmez. Yine Allah Kur'an'da her şeyi açıkladım der. Bağnaz kişi hiçbir şey açıklanmamıştır, yarımdır der. Ve böylece sapkın bir inanç geliştirir. Saf vahye dayalı İslam anlayışı, bağnaz zihniyetin tam aksine ultramodern bir anlayıştır. Allah, biz Müslümanlardan dünyada cennete benzer bir model oluşturmak için gayret etmemizi ister. Her şeyin en iyisini, en güzelini hedeflememizi ister. Vicdanlı, sevgi dolu, şefkatli, merhametli, nezaketli, bakımlı, temizlikte en ileri olmamızı emreder. Sosyal adaletin, eşitliğin en mükemmel uygulaması İslam'da vardır. Kur'an'ın ruhunu yaşayan Müslüman, insan sevgisiyle doludur. Her inançtan insanı şefkatle kucaklar. Allah'ın tüm yarattıklarını, başta insan olmak üzere bitkileri, hayvanları sever. İltifatkar, gönül alan, ince düşünceli, klas, kaliteli ve görgülüdür. Olgundur. Laiklikten, ileri demokrasiden ve alabildiğine özgürlükten yanadır. İslam dininde kimseye baskı yoktur. Kimseye kendi ahlak anlayışını, yaşam şeklini dayatma, kimsenin inancına karışma yoktur. Baskı ve zorlama yoktur. Bilimin en üst seviyesi, sanatın, estetiğin, müziğin, resmin, heykelin en güzeli vardır. İslam Allah aşkıdır, güzel ahlaktır, sıcak bir dostluktur, muhabbettir, akılcılıktır, kalitedir, temizliktir, güzel kokudur, özgürlüktür, barıştır, huzurdur.
İslam, dünyayı aydınlatan ışıktır. Maddi ve manevi güzelliklerde en ileri noktanın hedeflenmesi ve yaşanmasıdır. İslam ahlakı budur. Kadim İslam ahlakı böyledir. Bugün sadece Mısır, Suriye, Fas, Tunus, Cezayir değil, tüm İslam ülkelerinin sahabe İslam anlayışına yani ultramodern, gerçek İslam modeline çok ihtiyacı var. İnşallah İslam'la hiçbir ilgisi olmayan bağnazlık hakkında insanların bilgisi arttıkça yıllardır Müslümanların ezilmesine, acı çekmesine sebep olan bu oyun tümüyle bozulacaktır.